Hava sıcaklığı tüm yurtta artacak. Türkiye hasretle beklediği güneşli günlere bayramda kavuşacak.
Hava bir soğuyor, bir ısınıyor.
Vallahi benim bir terasım var. Açmaya çalışıyorum bir aydır. Üç defa geri taşıdım her şeyi.
Uzun süredir beklenen sıcak hava bayramla birlikte nihayet geliyor. Bayram tatili boyunca yurdun dört bir yanında güneşli ve açık bir hava etkili olacak. Böylece vatandaşlar bayramı sıcak bir atmosferde geçirecek.
Önceki birçok bayramdan biraz daha farklı olarak yurt genelinde yağışsız, az bulutlu açık bir hava yaşayacağız. Sıcaklıklar da mevsim normallerinin üzerinde seyredecek diyebiliriz.
Çocuklarıma geldim bayram tatili için. Artık yazın gelmesini bekliyoruz tabii ki.
Vallahi biz bayramda Ankara'dayız, üniversite öğrencisiyiz aslında ama e, Ankara'da olacağız. Umarım bu kadar sıcak olmaz.
Bugün hava nasıl?
Çok güzel.
Hem biraz e, demir vitamini alsın, biraz da temiz hava alsın diye dışarı çıkmak istedik.
Sıcak hava etkisini Arefe günü hissettirmeye başlayacak. Termometreler otuz dereceyi görecek.
Sıcaklıklar Arife gününden itibaren kademeli olarak artacak. E, mevsim normallerinin yurt genelinde yaklaşık üç ila beş derece üzerinde seyredecek. Arife günü e, sadece Van'ın doğu ilçelerinde bir gök gürültülü sağanak yağışı beklentimiz var.
Bolu tarafına belki bir gezmeyi düşünüyoruz. E, hava durumuna bakıp gidiyoruz önceden ama o da çok sık değişiyor.
Bayramın birinci günü Doğu Anadolu'nun doğusunda kısa süreli yağış bekleniyor.
Bayramın birinci günü yani Cuma günü için Doğu Anadolu'nun doğusunda yağış bekliyoruz.
Memlekete bayramda gideceğim, Malatya'ya gideceğim. Sonra Mersin'e gideceğim. Mersin daha da sıcak olacak.
İkinci ve üçüncü günde de tablo değişmeyecek. Ancak bazı kesimlerde kısa süreli yağışlar olacak.
Ben İstanbul'dan geldim. Ankara biraz daha soğuk olur sandım ama gene sıcak.
Ülkeme güzel bayramlar diliyorum, mutlu yarınlar diliyorum.
İstanbul'da yine yağış beklemiyoruz. Hava çoğunlukla az bulutlu açık olacak. İstanbul'daki en yüksek sıcaklıklar da otuz derece civarında, ancak hafta sonunda kuzeyli rüzgarlarla birlikte birkaç derecelik bir serinleme hissedeceğiz. Daha sonrasında tekrar otuz derece civarına çıkıyor.
İstanbul'da sıcaklık otuz dört dereceye kadar yükselecek. Ankara ve İzmir'de de sıcak hava hafta boyunca etkili olacak.
Ankara'daki en yüksek sıcaklıklar otuz derece civarında seyrediyor. Hatta hafta sonunda artık otuz derecenin üzerine çıkacak. Bir haftalık periyotta da hemen hemen önemli bir değişiklik beklemiyoruz.